Tekrar merhaba. Oriflame deyince zannediyorum genelde bayanlar geliyor akla. Fakat günümüzün beyleri de artık kendi kişisel ihtiyaçlarına son derece önem vermekte. Peki Oriflame de bu konuda çok ciddi ataklar yapıp gerçekten beyler için de muhteşem ürünler hazırlayıp sizlerin huzurlarına sunuyor. Şimdi yeni çıkan bir ürünümüz var. Oriflame West for Men serisi, tıraş köpüğü ve saç ve vücut şampuanı. Bu serimiz bizim kaktüsün özlerinden elde edilen bir seri. Biliyorsunuz ki kaktüs çölde yaşar. Nasıl o kadar yeşil kalabiliyor, nasıl o kadar canlı kalabiliyor? Çünkü kaktüsün içeriğinde su vardır. Bu su da kaktüs bitkisini gerçekten yeşil, canlı olmasına, kalmasına sebebiyet veriyor. İşte Oriflame'de beylerin cildinin son derece canlı, ferah ve nemli olabilmesi için kaktüs özlerinden bir seri hazırladı. Çok başarılı bir seri. Tıraş köpüğü tüm cilt tipleri için 10.90. Genelde beyler <laughs> biz bayanlar gibi ayrı saç şampuanı, ayrı vücut şampuanı kullanmazlar. Tek bir ürün olsun, hepsi bizim olsun derler. İşte Oriflame de onu düşünmüş. Saç ve vücut şampuanı hem saça hem vücuda kullanılabilecek çok başarılı bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Beyler çok memnun kalacak. Diş macunlarımız var. Çok başarılı diş macunları. Beyazlatıcı için ayrı, hassas dişler için ayrı, ferahlatıcı olarak ayrı. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok komik bir rakam. Ne kadar mı? 4.90. Alın ve deneyin. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.